Rize Ardeşen'deki Köprüköy'de sarp kayalıktan düşen kayalar nedeniyle iki yıl önce Köprüköy İlk ve Ortaokulu'nda eğitime ara verildi. Tehlike oluşturan yamaçlar şimdi demir ağlarla örülüyor.
Demir ağ ördüler. E, ağın üstüne beton atıyorlar galiba. Sağlam olacak gibi yani.
Çocukların eğitim gördüğü okulun yanı başında herkes için tehdit oluşturuyordu. Eğitimin devam edebilmesi için harekete geçildi.
Köprüköy İlk ve Ortaokulu yamaçtan bahçesine düşen kayalar dolayısıyla kapatılmıştı. Şimdi o yamaçta güvenlik önlemleri alınmaya başlandı. Kayalara serilen demir ağlar beş metrelik çivilerle sabitleniyor. Üzeri ise betonla kaplanıyor.
Kalıcı bir önlem olduğunu düşünüyoruz. Şimdi daha güvenli bir şekilde çocuklarımız eğitim görecek.
Yamaçtaki üç bin beş yüz metrekarelik alanda endüstriyel dağcılardan oluşan ekibin yürüttüğü çalışma tamamlanınca öğrenciler okullarına geri dönecek. iki bin yirmide de Çamlıhemşin'de yamaçtan düşen kaya parçası nedeniyle sekiz yaşındaki Metehan İslamoğlu hayatını kaybetmişti.